Bu arada Özlem'in mikrofonunu halletsinler. Peki Yiğit ve Dilek için. Bu iki kişi Facebook'ta hangi gruba üye olmuş?
İki kız oynayalım diye getirmiştik Özlem.
Tamam.
Oldu mu? Peki. Peki bu iki kişi Facebook'ta hangi gruba üye olmuş?
Elini yüzünü bornoza silenler.
Tamam oldu.
Üç cilt halinde oynayalım biz bunu.
Çıkış noktanız bornoz arkadaşlar.
Bornoz.
Bornoz.
Bornoz baldan tatlıdır.
Ne, benden es geçti, bornoz onlara gitti. İyi.
Ee, hemen arkasından e, bu iki kişiden biri diğerine ne öğretiyor? Evet.
Halay çekmek.
Halay çekmek. Güzel halay çekmek olsun. Halay, olsun.
Halay
Halay.
Bu iki kişinin yani Burak ve Yiğit'in ortak heyecanının sebebi ne? <laughs> Metin Akpınar tabii ki de bu akşam.
Evet,
Aynı kadın.
<laughs> Aynı kadın. Peki Metin abi bu iki kişi biri diğerini neden takip ediyor?
Biri polis.
Ha, biri polis, tamam.
Bornoz.
Şey o ya. Neydi o?
Halay, halay.
Halay ya.
Aynı kadın.
Polis.
Sayacak mı?
Ha evet ya. Evet. Neden olmasın? Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Bornoz, sana bir şey soracağım.
Söyle yer avlusu.
O kadar karizmatiksin ki.
Canım sağ ol.
Bir...
Yalnız öyle olmaz. Dik duruyoruz, dik duruyoruz, tik dur, tik dur, tik dur.
Dik duramam ben kamburum.
Öyle tik. Kambur olarak da halay çekemezsin kardeşim. Bir numaralı kula tik olacak.
Hevesim var.
Hüseyin, nasılım abi?
Güzel.
Güzel olmuş muyum?
Hakikaten harikasın.
Sen de çok iyi gözüküyorsun lan. Nereye? Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, randevum var.
Randevum mu var?
Evet.
Benim de. Bana bak, parfümünden kullanayım mı bir seferlik?
Tamam sık. Nerede randevun var lan senin?
Senin randevun nerede lan?
Seninki nerede lan? Senin...
Affedersiniz.
Ee, buyurun.
Acaba bu adamı tanıyor musunuz?
Aa, bilmem, hatırlayamadım. Zihnimi e, canlandırmak için.
Resimdeki adam...
Ayaklanmışsın. <laughs> Bir gün hiç unutmam Matmazel Julie beni sarmalamış böyle.
Evet. Ya.
Seni de ipek, inanmazsan duşakabine sor. Doğru söylüyor. Matmazel Julie. İşte neyse tam böyle dolamış beni, sıkıyor sıkıyor.
Ee?
Tabii ben sıkıyorum daha doğrusu onu. Böyle tenim tenine değdi. Sonuçta ben de pamuksu bir tenim.
Ne güzel.
Isparta'nın, Denizli'nin horozu, Isparta'nın bornozu.
Ben hep... Isparto.
Isparto.
Isparto neresi abi?
Isparta'nın yanı.
Ha.
Bir halaycı asla ve asla çökmez. Tek dur.
Tik duramıyorum, anlamıyorsunuz mu siz? Ben kaburum.
Peki ikinci ders. Halayda en önemli şey nedir? Mendil.
Aynı zamanda zılgıt.
Onu bilmiyorum. Yok onu biliyorum da halaydaki önemini bilmiyorum.
Ha, bizim yörede önemli.
Mendil her şeyin başı. Al bakayım mendil. Tut, tut, tut.
Biraz abartmıyorsunuz mu?
Alo.
Sen kimi bekliyorsun lan burada?
Sen kim bekliyorsun lan?
Bak.
Şşt.
Şşş.
Lan.
Mustafa.
Acaba? Hı?
Doğru şey mi düşünüyorum?
Yok canım. Hadi canım. O, yo, a, u. Hmm.
Yok canım, bana benzemiyor. Vallahi benzemiyor. Daha çok
Hanımefendi şu fotoğrafı bir getirir misiniz? Bir daha bakabilir miyim şuna?
işte
Oh!
birazcık kasılmış bir resim ama aynı siz.
Bilemedim vallahi. <laughs>
Bak yine katladı bir kenara koydu beni ya. <laughs> Matmazel Julie. E tabi burjuvanın daha çok önemli bir nesnesiyim. Senin gibi alt sınıfın yer bezi değilim. <laughs> Aynı...
Alt sınıf deyip dalga geçme ama ben kaç gündür asılıyım burada.
Seni niye astı ki yer paspası?
Ne bileyim işte ya, ayaklar altında eridik durduk.
Dur ben bir silkeleneyim. Çok acıyorum sana ya.
Sağ ol.
Ben de bir silinebilir miyim sana?
Öf.
<laughs> Dur sarmalıyım seni.
Hadi.
Öf.
O kadar da kötü.
Evet.
Davulu.
İyice ezberliyoruz.
Dur davulu koyayım.
Koy. Tey, tey, tey. Zıney, zıney, zıney. Dırlı, dırlı, dırlı. Bu dırlı, dırlı çok coşunca. Yani böyle artık halay kendini kaybetmiş. Nereden geldiği belli değil. Dırlı, dırlı diye coşuyoruz ama başlarda tey, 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 zıney, zıney, zıney.
Tey tey. Zeni zine zine. Tırili tırili.
Çok çok delil, delirdik artık böyle coştuk. Dırlı, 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 dırlı diye böyle kendimizden geçiyoruz, tamam mı?
Mustafa. yirmi dakika oldu, gelen giden yok. Seninki de gelip gitmiyor. Ben iyice kıllanıyorum.
Ben şu dabrukayı çocuğa vereyim de. Sıkıntıdan ne yapalım?
Bana bak. Ben buraya Aysel'le buluşmaya geldim oğlum.
Aysel mi?
Yoksa senle mi?
Aysel mi?
Aysel.
Oh bir rahatladım. Benimkinin adı Melahat lan.
Oo. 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 Vallahi aynı kadın çıkacak diye karnım çatladı, yemin ederim ya.
Vallahi rahatladım ya. Vallahi ya ölüyordum ya.
Sana yemin ediyorum rezil olurduk.
Mahvolurduk ya.
Bu kadar senelik.
Amirim.
<clears throat> Tuvaletteyken kapıyı dört kere çalın demedim mi size?
Pardon.
Efendim?
Allah sizi inandırsın, resimde de aynen böyle durmuş. Bak.
Aşağılık kadın yine attı beni bu tarafa doğru ya. İki tane siliniyor atıyor. Cakamı bozdu.
Ne oldu?
Ne olacak? Allah Allah. Şuna bak. İyi ki gördün. Sifona söyleme. Aram... Bak. Sifon.
Niye lan, duydum duydum.
Çekerim seni ha.
Yapma yapma öyle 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 öyle.
Bakın. Banyo aletleri, edevatları. Size oturuluyor ve minimum bir sürü şey yapılıyor. Ama aranızda parfüm sıkılan kim? Ben.
Doğru.
Kim? Ben.
Doğru söylüyor.
Duşakabin senin.
Doğru söylüyor.
Hı, doğru söylüyorsun.
Hele de sen küçük kız.
Hı.
Yeni gelmişsin banyoya. Afra tafra istemem.
Havlu olarak mı konuşuyorsun benimle?
Şak şak şak. Bu da kemerimdi.
Evet. Diyelim ki acil bir durum oldu.
Ha ben zıneyi çalışıyordum içimden zıney zıney.
Çok acil bir durum oldu. Halay başı kayboldu.
Ha.
Olur, kalabalık olur. Coşarsın, başka bir şehre gidersin.
Nasıl tanıyacağız?
Halay başı diyelim ki kayboldu.
Başında başlık mı var?
Hayır. Bak şu aygıt. Düğmeye bastığın zaman gökyüzüne mendil işareti veriyor. Batman gibi. Batman vardı ya, Batman. Yarasa çıkıyor böyle. Buna da bastım mı mendil çıkıyor, halay başı geliyor. Hemen senin yardımına.
Peki ben ne zaman statü atlayacağım, halay başı olacağım?
Süper kahraman olaraktan. Seni bir teste tabi tutacağım. Coşkun bir halay esnasındayız. Kendimizden geçtik. Hadi bakalım. Allah geçti kendimizden. Koptuk gidiyoruz. Ne söylüyoruz?
Tüney, zıney.
Olur mu la dırılı dırılı?
Melahat'cığım.
Aysel'cim.
Aa.
Ha ha, iki ismim vardı, lanet olsun.
Two, one, two, three, four. Get up, I'm so pleased to that. I'm so get up, I'm so pleased to get that. Man, man, one, two, three, four. Man.